Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün hanım ağa çorbası yap. Şöyle iki yemek kaşığı kadar tereyağımı aldım. Haşlanmış nohutum var. Eriştem var. Şimdi soğanımı arkadaşlar, rendelediğim soğanımı güzelce kavuruyorum. Şimdi sarımsağımı da rendeliyorum içine. Evet. Şimdi şöyle iki yemek kaşığı kadar domates salçası aldım arkadaşlar. Çünkü benim yemeğim çok fazla. O yüzden ev hanımları ne kadar salça koyacaklarını bilir. Normalde siz bir yemek kaşığı koyabilirsiniz. Ya da bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası da koyabilirsiniz. Nohutumu akşamdan ısladım. Şu an haşlanıyor. Mercimeğimi ısladım. Eriştem burada. Kel şehriye ekleyeceğim. Bir çay bardağı kadar ıslayıp haşladığım nohutlarımı ekliyorum. Çorbamız kaynıyor arkadaşlar. Çok güzel pişti nohutlarımız falan. Harikalar. Şimdi içine eriştemi ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tel şehriyemi ekliyorum. Bunlar böyle biraz pişsinler. Ben de ocakta diğer tarafta ona nane ve tereyağı yakacağım. Bunun için şöyle iki iki buçuk yemek kaşığı tereyağımı alıyorum. Bu şekilde nanemi de hazırlayayım. iki yemek kaşığı kadar da nane ekleyeceğim. Nane bu çorbaya çok yakışıyor. İçinde eriştesi şeyi olduğu için bol taneli bir çorba oldu. Akşamdan ıslarsanız nohutunuzu ve mercimeğinizi çok basit, hepsi bir anda kocaman çok dolu dolu bir çorba oluyor. Çok sağlıklı çocuklarınız için, yetişkinler için, herkes için çok sağlıklı bir çorba oluyor. Bir ikincisi de nohutu haşlarken arkadaşlar mutlaka birazcık karbonat ve tuz ekleyin. Hem kolay pişmesini sağlıyor hem lezzetli oluyor. Karbonat insan sağlığına çok sağ, faydalı. Sürekli söylüyorum. Bu hareketin Bismillahirrahmanirrahim.
Yemeğime şimdi ekleyeceğim ki iyice özlensin. Kendine gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ben demir glas sosu ekleyeceğim biraz. Demir glas sosu kemik iliğinden yapılan bir sos. Lezzet versin diye ondan ekleyeceğim. Şey katmıyorum. Knorr katmıyorum. Yani meyve şey suyu. Kendi suyundan alayım şöyle. Bu bayağı bir soğudu. Bunu da açacağım. Et suyunuz varsa et suyu da koyabilirsiniz. Tavuk suyunuz varsa tavuk suyu da koyabilirsiniz. Zenginleştirebilirsiniz. Ben e, demir glas koyacağım. Bu sosu marketlerde bulabilirsiniz. Bizim şeflerimiz bunu üretmiş. Türkiye'deki şefler. Bismillahirrahmanirrahim. Bir sürü sebzenin ve demir e, kemik iliğinin bir araya gelmesiyle hazırlanan bu sos. Toz halinde. Bu çorbalarımda kullanıyorum ben. İsveç köftesinde de kullanıyorum. Ona onsuz olmuyor zaten. Onunla bayağı bir sos yapıyorum ona. Üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve toz kırmızı biberimizi ekliyorum. Karabiberimi ekliyorum. Biraz da kimyon ekliyorum. Şimdi altını söndüreceğim. Çorbamız pişti. Çok güzel oldu. Yapacak olanlara da kolaylıklar diliyorum. Şifa olsun herkese. Çok güzel pişti. İçindeki kuru baklagiller. Yapacak olanlara kolay gelsin canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hep mutlu ve huzurlu kalın inşallah.